Erhan Bey merhaba, hoş geldiniz. Buraya kadar zahmet ettiniz. Teşekkür ediyorum. Sorularınızdan başlayacak olursa özellikle ÖzserNEO'nun kurumsallaşma atağı, kurumsallaşma adına yapılan işlemler ve sektöre katkısı gibi çok geniş perspektiften bir soru sordunuz. <laughs> Bunun tamamını anlatmaya başlarsak 2 gün sürer ama bunu mümkün olduğu kadar kısa tutmaya çalışarak cevaplayayım. ÖzserNEO'yu biliyorsunuz. Uzun süredir iş ilişkiniz var. Tanışıyorsunuz, sahipleriyle tanışıyorsunuz. ÖzserNEO'yla 2019 Ocağı'ndan bu tarafa beraber çalışıyoruz. Buradaki başlama noktamız aslında ÖzserNEO'nun artık kurumsallaşması ve kurumsal altyapının kurgulanıp tamamen profesyoneller tarafından yönetilen, sermayedar tarafından da karar verilen bir organizasyona dönüşme amacıyla bu çalışmaya başladık. Tabi bu çalışmaya başlamadan önce bir şirketin röntgenini çekmemiz gerekiyordu. Çünkü sistem çok iyi işleyen bir sistem var. Oturmuş bir yapı var. 40 yıldır sigortacılık yapılan ve bütün dağıtım sistematiğinin içerisinde bulunmuş bir kadro var, bir sermayedar var. Ama bunu daha ölçülebilir. Kurumsallaşmada veya sistemde ne vardır? Yaptığını yaz, yazdığını yap kültürü vardır. Bu hale nasıl getiririz diye bir kendi aramızda konuştuktan sonra bir yönetim danışmanlığı hizmeti satın aldık. Aslında dışarıdan bu işi profesyonelce yapan bir kurumla bir sözleşme imzaladık. Yaklaşık 4 ay civarında bütün sistemin röntgenini çektiler. Burada bizim güçlü taraflarımızı, zayıf taraflarımızı, işimizin özünün ne olduğunu ve bizim işimizle ilgili gelecekte bizi neler beklediğiyle ilgili detaylı da bir rapor yaptılar. Ve bu çalışmada da tek tek tüm çalışanlarımızla birebir mülakat yaptılar. Görev tanımlarını, yaptıkları süreçleri çıkarttılar ve sonra da bize bir doğal olarak bir öneriler bütünü sundular. Bu aslında bizim yaptığımız işlerin üçüncü bir şahıs veya üçüncü bir kurum tarafından bir rapora dökülmesiydi. Bu bizim söylediklerimizi yazdılar ama bunun hepsi birden ne dediğimiz zaman bir elimizde bir doküman var. Özser nasıl çalışıyor? Özser bu işi nasıl yapıyor? Bu elimizde artık var. Peki kurumsallaşmak adına şimdi Özser ne kararlar almalı boyutuna da geçtik. Bununla beraber kurumsallaşma altyapısı için öncelikle alınan kararların ve yapılan süreçlerin şeffaf olmasına yönelik birinci kademe altyapımızı kurduk. Ne yaptık? Şirketin icra komitesini oluşturduk. Aslında şirkette bir yönetsel yapı var. Yani birim müdürleri var, teknik adamlar var, şubeler var, şube yöneticileri var.
İcra kuruluyla şunu yaptık. Artık şirkette bütün kararlar veya bütün konular icra kurulunda konuşulur. Bunun için kimsenin kimseyle bir şey konuşmasına gerek yok. Standardımız şudur. Her hafta Perşembe günü icra kurulu toplantısı yapılır. Gündemde konuşulması gereken ne varsa sekreteryasına bildirilir, gündeme alınır. Önceden paylaşılıp incelenmesi gereken bir konu varsa önceden paylaşılır. Ne oldu? Şirketin karar mekanizmasını tüm tarafların, yani profesyonellerin de çalıştığı bir altyapıya dönüştürdük. Bu ilk adımdı. Sonra adım adım kurumsallaşmaya geçiyoruz demek, tamam aldık şundan bir günde geçilecek iş değil. Bu yıllara sari bir iş. Bunun devamında da yine bu danışmanlık şirket vasıtasıyla mevcut şirkette yürütülen bütün görevlerin iş akış şemalarını çıkarttık. Ve yapılan görevlerin tek tek tanımlarını yazdık ve bu işi yapan kişilerin görev tanımını da yaptık. Ne oldu? Aslında bu şirketin şu anda iş süreçlerinin tamamı yazılı hale geldi. Bunlar çok klasik yönetsel yapılardır zaten. Buradaki amacımız neydi? Subjektif olmayan bir yapıya dönüştürmek. Yani buraya bir çalışanımız yeniden işe girdi. Bu ne yapacak? İş akış şemasında ve görev tanımlarında çok belli. Ne oldu? Şirketin bir norm kadrosu çıktı. Proje bazında yürüyeceksek yeni proje ne olmalı, bu işi nasıl yapacağız? Onun da artık şemalarını oluşturarak yürümeye başladık. Bu aslında bize ikinci adımı getirdi. Bu işleri yapan kişilerin title'ı ne olmalı, ünvanı ne olmalı, görev tanımları ne olmalı, sorumlulukları ne olmalı? Bunları kurduktan sonra yetkisi de ne olmalı? Sorumlulukla beraber yetki de vereceksiniz. Şu aşamada onları da yazdık, bitirdik. Ve şimdi bütün çalışanlarımıza kendi görevleriyle ilgili şirket iç sürküsünü ve bunu tescil edilmiş yetkilerini veriyoruz. Bunlar görev tanımı net ve yetkileri net olduğu için artık kendi görevinde veya bir üstünle beraber yapacağı görevden dolayı daha üst yöneticileri veya sermayedarlara ihtiyaç olmadan yürüyen bir çark döndürmeye başladık. Buradaki en temel konu ne oldu? İşi fiilen yapan kişi kararı da almaya başladı. Tabii ki bu görev tanımlarında ve kademelendirilmiş karar süreçlerinde hangi konu nereye gider, hangi konu icraya gider, hangi konu yönetim kuruluna gider, bunlar netleşti. Tabii şirketin yönetim kurulunu bu arada oluşturduk. İmza yetkilerini netleştirdik. Bu sayede kurumsallaşmayla ilgili ilk adımı veya temel adımları atmış olduk. Buradaki temel amacımız ne dersek, kişilere bağlı olmadan sistematiği kurmaktı.
Ki ÖzSer buna çok uygun bir yapı. Çünkü yıllardır yürütülen iş süreçleri var. Sürekli düzenli büyüyen ve pazara entegre olan bir şirket. Bunun da profesyonel bir şekilde yönetme altyapısını kurmaktı. Bunun şu anda %80'e yakınını bitirdik. Bununla beraber artık bütçe disiplinine geçiyoruz. Yapılacak işlerin bir yıl öncesinden planlamasını yapıyoruz. Bunun gelir gider bütçelerini yapıyoruz. Yatırım yapacaksak ki biraz sonra konuşuruz herhalde. Bu özellikle dijital tarafta çok ciddi yatırım planlarımız var. Bunun bütçelerini çıkarttık. Hangi yıl, hangi ay ne kadar nakde ihtiyacımız var, ne kadar sermayedardan katkı alacağız. Bütün bu detayları yapacak bütçe disiplinine de bu yıl başı itibariyle geçtik. Bu bizim kurumsallaşma için şu anda yaptığımız temel altyapı çalışmaları. Bunu yaptığımız sistematikten sonra sektöre ne katkısı olacak derseniz ben ciddi bir örnek olacağımızı düşünüyorum. Bu tür yapılar biliyorsunuz yıllarca biriken tırnaklarıyla kazıyarak elde edilen bir birikimdir. Bu birikimlerin kurumsal hale dönüşüp uzun vadeye dönüşmesi adına bizim gibi bu işleri yapmak isteyen, yapan insanların da örnek alacağı bir kurum olmasını istiyoruz. Başka yönüyle de sektöre katkı yönüyle de dijital tarafta belki daha çok konuşuruz ama artık günümüzde şöyle kafanızda bir canlandırın. Sigorta piyasası, siz sigorta basınında o kadar içli dışlısınız ki fiili sigorta işi yapanlarla bütün detayları bilen insanlarsınız. Bugün bir sürü şey konuşuluyor. Şubeli yapılar deniyor, iş paylaşımı deniyor, ekran vermiş deniyor, işte yetkisiz kişilere sigortacılık yaptırılıyor deniyor. Bütün bunların süreçleri nasıl işliyorsa bizim gibi yapılarda bunun kurumsal yapıya entegresi sağlandığı anda aslında bugün herhangi bir kamu otoritesi gelse dese ki bu altyapıyı kurduğunuz zaman ya buralarda sorun ne? Mevzuattaki sıkıntı ne? Bu işi engelleyen yasak denmesine rağmen yapılan iş ne? Gelsinler bütün adımlarıyla ben çıkarabilirim bu saatten sonra. Niye? Sistematiğin içinde olduğum için. Bu aslında bu tür yapıların önümüzdeki dönemde ben kesinlikle çok ciddi mevzuat düzenlemesi bekliyorum. Bu tür şikayet edilen konuların legal hale getirilmesi veya kayıt altına alınması konusunda. Öyle bir sistem kurulduğunda buna hazır bir organizasyon, hazır bir şubeli yapı veya hazır bir çoklu dağıtım kanalı nasıl olur? Onun kurumsal altyapısında kurmuş oluyoruz. Bu da bir know-how'dır. Yani bu kadar yılın bu hale getirilmesi sektöre de bu anlamda katkımız olacağını düşünüyorum. Evet, şimdi bir diğer sorunuza cevap vereyim. Dijipol'ün geldiği nokta, gelecekteki planlarınız ve yapacağınız çalışmalarla ilgili. Aslında Dijipol Bizim yaklaşık 10 yıllık bir çalışmanın, şirketin içindeki çalışmanın son 2 yılda ve özellikle de bu pandemiyle hız kazandı, algı değişti çünkü. Doğrudan tüketiciye açılma projesi. Yani Özser'in şu anda şubeleri aracılığıyla yaptığı işin doğrudan tüketiciye açılma aracı Dijipol. Markası da Dijipol, Dijital Poliçe, dijipol.com. Burada Dijipol'ün geldiği nokta veya kat ettiği yol biraz detaylandıracak olursak, şu anda Özser şubeleriyle online olmayan manuel hiçbir iş yapmıyor. Yani şunu demek istiyorum, şu anda 24 tane sigorta şirketiyle sözleşme var. 24 sigorta şirketinin web servis verdiği ürünler, bu anahtar kelime veya cümle niye? Web servis dediği ürün demek, sigorta şirketi size bu poliçenizi online'dan sistemsel olarak poliçeleştirebilirsiniz izni veriyor. Yani web servis aldığımız bir ürünle ilgili web servis aldığımız aynı ürünün bütün şirketlerdeki altyapısıyla tek bir bilgiyle karşılaştırmalı olarak bizim şubelerimiz bu poliçeyi üretebiliyor, müşterisine teklif verebiliyor ve bütün sistematiği de bu kendi online altyapımız veya Dijipol'ün içerisindeki yazılım sayesinde yapıyor. Web servis olmayan ürünleri ne yapıyoruz dersek, o zaman o şirketin bireysel olarak ekranlarına girerek poliçe üretiyoruz. Mümkünse de biz bütün ürünlerin, özellikle ürünler dışında, özellikle paket ürünlerden bahsediyorum. Trafik, kasko, DASK, konut, yabancı sağlık gibi bunlar paket ürünler. Çok içeriğine dokunulan ürünler değil. Dokunuluyor, ne yapıyor? Örneğin kasko poliçesi yaparsanız ihtiyari mesuliyet, mali mesuliyet teminatı standart 100 bin lira geliyorsa müdahale eder 1 milyona çıkarırsınız. Bunun dışında çok fazla oynadığınız şeyler yok. Bunların web servis olmadan yapılması artık günümüzde şey değil. Çok rentable şeyler değil. Tabii ki bunun dışında iş yeri poliçeleri, daha büyük poliçeler, onlar özel. Web servis olması söz konusu değil. Bizim sistemimiz şu anda bunun üstüne kurulu. Bu kurulu sistem Dijipol markasına çıkmadan önce de kurulmuştu. Şu anda biz bu konuda çok iddialıyız. Sektörde dijitali kendi iç sisteminde en iyi kullanan brokerız. Çünkü bireysel ağırlıklı bir portföyümüz var. Bizim şubelerimiz hiçbir işini çok sayıda personel çalıştırarak yapmaz. Bütün operasyonunu bir kişi yapar.
Çok sayıda kişi çalıştıracaksa satışa çıkmak için ihtiyacı var. Yani bizim daha çok satış personeline ihtiyacımız var. Çünkü operasyonda sıkıntısı yok. Poliçelerinin %95'i zaten web serviste olduğu için bir bilgiyle bütün teklifleri alabiliyor, müşterisine ulaştırabiliyor ve onaylıyor ve poliçeye döndürüyor. Bunu kurguladıktan sonra, bu kadar altyapıyı oturtturduktan sonra artık bunun doğrudan tüketiciye açılmasının hiçbir şeyi yok, engeli yok. Aslında Dijipol bizim kendi içerimizde şubelerimiz için kurduğumuz portalın doğrudan tüketici. Aynı bilgiyi şube çalışanımız girip nasıl teklif alıyorsa veya poliçe yapıyorsa aynı bilgiyi doğrudan tüketici de tek bir bilgiyle teklif alıp poliçe yapacak. Şu anda bizim şubemizle doğrudan tüketicinin farkı nerede dersek, bizim şubemiz açık ekran çalışabiliyor. O bizim verdiğimiz yetkiye göre. Kredi kartı, şube kartını girebiliyor. Ama doğrudan tüketiciye açtığımız ekranda, bu çok önemli bir husus bize göre. Müşteri kredi kartı veya o ürün, web servis aldığımız ürün 3D güvenlik ödeme sistemine entegre değilse biz onu doğrudan tüketiciye açmıyoruz. Yani bu niye önemli? Dijital tarafta başkasının kredi kartıyla alışveriş veya başkasının kredi kartını kullanarak kötü niyetli alışveriş hep var. Mesela bizim sistemimizde bu olmaz. Bir müşteri, siz Erhan Navruz olarak Dijipol.com'dan poliçenizi aldıysanız size 3D güvenlik şifresi için bir mesaj gelir. Oraya onu girerseniz poliçeyi alırsınız. Dolayısıyla bankada kayıtlı telefonuna onay gelmeyen hiçbir poliçeyi satmayız. Bu çok önemli. Buna sektör hazır mı derseniz yavaş yavaş hala tam oturmadı ama oturması gerekiyor bana göre. Bu doğrudan müşteriye açıldı. Şimdi Dijipol'ü doğrudan müşteriye açtığımız anda ne yapacaksınız siz? İşte size katkısı olacak veya sektöre katkısı ne olacak derseniz biz bir fark daha yaratmak istiyoruz burada. Doğrudan müşteri bizden, Dijipol'den poliçe aldığı anda bu müşteri kabul ediyorsa ki onayını alacağız. Bizim ona en yakın şubemize, bu konuda yetkilendirilmiş şubemize o kişinin telefonunu vereceğiz. Müşterimize de bizim şube yetkilimizin telefonunu vereceğiz. Yani siz normal acentenizden bir poliçe aldığınız zaman kimden alıyorsunuz? Ramazan'dan alıyorsunuz. Ramazan abi şu poliçemi yeniledi veya kaza yaptım ne yapayım diye soruyorsunuz değil mi? Biz kabul eden müşteriye o bilgiyi vereceğiz. Yine ismiyle hitap edeceği, 24 saat arayabileceği bir hizmet altyapısı kuruyoruz.
Bu sigortacılıkta sıcak temas hiçbir zaman bitmeyecek. Ne kadar dijitalde ne yaparsanız yapın, bir gün konuşma ihtiyacını duyduğunuz gün sizi isminizle tanıyan veya sizin onu ismiyle hitap edeceğiniz bir kapıyı açık tutacağız. Bazı müşteriler var ki kesinlikle böyle bir iletişim kurmuyor. Özellikle paket poliçelerde. Onların da bilgisini kimseyle paylaşmayacağız. Müşteri onayı onun için esas. Burada sıcak satışla, yani yüz yüze satışla dijital satışı iç içe dönüştüreceğiz. Bu aslında bize başka bir yolu da açacak. Biz müşterilerimizin hangi noktadan bağlandığını dijital dünyada çok net takip edebiliyorsunuz. Bize nereden daha çok giriş varsa, nereden daha çok fiyat alma, iletişim kurulma varsa oralara yeni şubeler açacağız. Yani kendisine yakın hissedeceği, kendi bölgesinde olduğunu bildiği ve internet sitemize girdiği zaman da adresini görebileceği bir şube yapısına da bu sayede yürüyeceğiz. Bu bize ne getiriyor? Aslında online'dan satın alacak kadar hızlıyım. Her zaman karşılaştırabilirim. Dolayısıyla Özser'in sitesine girdiğim zaman bütün şirketlerin teklifini görebilirim. İhtiyaç duyduğum zaman da yereldeki biriyle de konuşurum. Kurgu bunun üstüne. Bunun yanında Dijipol olarak altyapıyı kurarken çok farklı içerikler de üretmeye çalışıyoruz. Örneğin şu anda bildiğim kadarıyla sektörde hala tekiz. Belki bu konuşmalardan sonra birileri taklit eder. Artık o kadar az bilgiyle bunu yapıyoruz ki, az bilgiyle derken bir yerlerden bilgi almaktan bahsetmiyorum. Örneğin aracınızın ruhsatının üzerindeki kare kodunu cep telefonunuza okutun. Sistem Dijipol'de ve size gelen güvenlik şifrelerini girin, direkt teklif alırsınız. Yani şey de yok. Ya bu işte seri numarası neydi, nenin işte bilmem neydi, bulmam, bunlara da gerek yok. Bunlar dijitalin bize getirdiği imkanlar ve kolaylıklar. Buradan doğrudan tüketici derken sadece orada mı kalacağız Dijipol'de? Hayır. Şu anda bizim şubelerimizin tamamı şube koduyla, mevcut şube koduyla Dijipol'den poliçe kesebiliyor. Dijipol'den kestiği poliçe şube ekranından kestiğiyle hiçbir farkı yok. Çünkü o kendi kodu üzerinden kesiyor. Daha ileriye gidiyoruz. Şu anda benim herhangi bir şubemin bir müşterisi, ki müşteri artık TC kimliksiz müşteri yok. Müşterisi doğrudan hiç şubesiyle iletişime geçmeden Dijipol'e gelip poliçesini yenilerse veya yeni bir poliçe alırsa yine o şubenin kodundan çıkıyor.
Yani kafanızda canlanması adına. Dolayısıyla Dijipol bizim doğrudan satış yapan ekiplerimizin rakibi değil. Onları destekleyen bir yapı. Biz artık şunu diyoruz şubelere. Ya büroda falan durmanıza gerek yok. Cep telefonunuzla istediğiniz yerde müşterinizin yanında müşterinizin bilgilerini ona verin girsin veya siz verin online size yanınızdayken onaya düşsün. Ve poliçenizi orada mailine düşürün, kalkın gidin. Sohbet edin. Yenilemesini yanında yapın. Ha, bunu yapamıyorsanız zaten Özser'in bir başka gücü de merkezde bizim 90 kişilik operasyon ekibimiz var. Her şubemizin şube temsilcisi var, teknik temsilcisi var. Orada siz o işi yapamıyorsanız bile 2 dakikada SMS'le veya maille şu işimi hallet dediğiniz zaman burada zamana bağlı bir süreç akıyor. Hangi şey ne kadar sürede cevaplanır bilmem ne. Size oradayken ekranınıza veya müşterinizi ekranına düşüren arkada bir ekip de var. Bizim ısrarla uğraşmak istediğimiz büroda kağıtla, kürekle, şunla bununla uğraşmayan, doğrudan satışa çıkan bir altyapı kurmak. Ve bunu da kurduğumuza düşünüyorum. Tabii bu şu anki sizinle konuşuyoruz ama kimsenin haberi yok. Ha, bunu kurarsak nereye gideceğiz? Çok net sektör için nereye katacağız? Ben özellikle portföyü küçük olan acentelerin büro tutması, kira vermesi, bu kadar maliyete katlanması, bunların çok ilkel kaldığını düşünüyorum. Bir sistemin üzerinde entegre olduğu zaman bütün bunları yapmak varken insanlara hala sen büron olacak, şu kadar metre olacak, şu yapacak, böyle bir dünya yok. Tabii ki belli büyüklüğün üstünde olanlar bunu yapar. Ama mümkünse dağıtım kanallarının maliyetini düşürmek. Ha Dijipol olarak veya Özser olarak biz bunu kurguluyoruz. Gelecekte özellikle küçük çaplı acentelerin bu kadar büyük maliyetle yaşayamayacağını biliyoruz. Mevzuat buraya doğru evrilecek. Ha bu acentelerin altyapısını destekleyen, bu acentelere gerektiğinde yazılım desteği veren bir şirket de olmak istiyoruz. Ha bütün bunlar uzun soluklu bir proje. Ha bunu ne yapacağız derseniz, şimdi bunu bir lansmanını yapacağız. Şu anda kreatif çalışmaları devam ediyor. Marka, logo, içerik şeyleri çalışmaları devam ediyor. Haziran gibi bunlar bitecek. Eylül gibi bir aksilik olmazsa biz bütün tanıtım kanallarında, sosyal medyada, billboardlarda, televizyonda Dijipol'ün ve Özser'in bu altyapısıyla ilgili tanıtım kampanyası başlatacağız. Bu çok uzun soluklu bir iş. Bir günde olmuyor. Hadi yarın yapın deyince olmuyor ama şunu söyleyebilirim. Dijipol şu anda biz ona canlı test diyoruz. Şu anda açık. İsteyen herkes girip günlük böyle sosyal medyada küçük küçük şeylerimiz çıkıyor. Poliçe alanlar var.
Şubelerimizden rica ettik, ne olursunuz Dijipol'den alın poliçeyi. Normal şube ekranından, portaldan yapmayın diye. Dijipol çalışıyor. Ha bu niye bugünden bunu kurguluyoruz? Aslında test yapıyoruz. Hata varsa da büyük sayılar gelmeden görelim. Eksik varsa da veya yönlendirme varsa da görelim diye böyle bir kurgu içerisindeyiz. Sektöre de dijital tarafta ciddi bir katkımız olacağını düşünüyorum. Şimdi üçüncü sorunuza geleyim. Sigorta sektörünün dünü, bugünü, yarını. Biz belki biraz daha bizden daha eski üstadlarımıza göre orta kuşağız ama şimdi gençlere göre eskidik. Daktilo ile poliçe kestik mi? Kalamozalarla kayıt tuttuk mu? İşte resyo kaydı tuttuk mu? Bütün bunlardan geçtik. Sonra online dial-up bağlanarak şirketler acentelerinden bilgi aldı. Bugün geldiğimiz noktada sigorta sektöründe kağıt diye bir şey kalmadı bana göre. Poliçe molçe diyoruz da kimse poliçesini falan alıp cebinde gezmiyor. Polis bile artık sizden poliçe istemiyor. Plakanızı girince ekranda görüyor. Şimdi bu kadar dijitalleşmiş bir dünyada ve gelecekte daha da dijitalleşecek ve dijital okur yazarlığı daha da artacak bir dünyada sigorta sektörünün bana göre geldiğimiz evre veya yaşadığımız evrimi kafamızda canlandırın, çok daha ileriye gideceğiz. Ha bu sigorta sektörünün bugünü bu halde ama bugün bizim yasal mevzuatımız veya dağıtım kanalı organizasyonumuz bu gelişmeye uygun mu? Değil. Ne konuşsak yasak. Peki yasaklayarak durdurabilir misiniz? Yani öyle değil mi? Bir kazanç var, bir dağıtım gücü var, birinin müşteriye ulaşma gücü var ve bundan para kazanmak istiyor. Siz buna yasak diyorsunuz. Peki durdurabiliyor musunuz? Hayır. Sigorta sektörünün geleceğinde artık bu yasak dediğimiz ve fiilen yapılan şeylerin de yasal altyapısının kurulması, takip edilebilir hale gelmesi, bu işi yapanların vergilendirilmesi, kayıt dışı gelirin yok edilmesi ve dijital dünyayla fiilen müşteriyi dokunan veya fiilen müşteriyle yüz yüze olan insanların birbirine entegre edilmesi gerektiğini düşünüyorum.